Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Bybit'ten Türkiye'deki kullanıcılarına özel efsane bir airdrop var. Dünya Kupası bildiğiniz gibi yaklaşıyor. Bybit Türkiye'de arkadaşlar Türkiye kullanıcılarına özel yedi Ekim ve on üç Kasım arasında geçerli efsane bir airdrop yaptı. Burada otuz U S D T değerinde ödül veriyor arkadaşlar. Şimdi bu ödülleri beraber inceleyeceğiz. Bu ödülleri nasıl alabiliriz? Bunları tek tek detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Ee, Telegram grubunda, Telegram sayfamızda videoyu çekmeden önce paylaştım. O yüzden dolayı arkadaşlar Telegram duyuru sayfamıza ve Telegram sohbet kanalımıza katılmayı unutmayın. Şimdi Bybit bizden ne istiyor arkadaşlar? İşte Dünya Kupası heyecanı yaklaşıyor arkadaşlar. Türk kullanıcılarına özel on bin U S D T çekilebilir bak. Çekilebilir, burada bir on bin U S D T çekilebilir bir havuzumuz var. Şimdi ee, deneyelim arkadaşlar. Yani bunları nasıl alacağız bu otuz U S D T'yi? Bunları tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle etkinliğe kaydolun butonundan buradaki adresi vereceğim size. Etkinlik sayfasına kayıt olmanız gerekiyor. Verdiğim referans linkinden Bybit'e hesap açmanız gerekiyor. Ee, şimdi üç tane basit görev var. üç basit görevi yapanlar arkadaşlar ee, ödülleri alacak. Tabi hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Burada mesela diyor ki kaydolun, çekilebilir beş U S D T kapın. Şimdi adamın yatırım yapacak parası yoktur. Trade yapacak parası yoktur. Ee, bu arkadaş bu beş U S D T alacak. Telegram e, sohbet kanalımıza da gelin. Burada birbirinize yardımlaşın. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Ee, buradaki ödül havuzunu gördünüz. Şimdi kaydolun, çekilebilir U S D T alın diyor. Hoş geldin ödülüne ne dersiniz? Bybit'e ilk kez kaydolan tüm kullanıcılarımıza çekilebilir beş U S D T kazanacak. Verdiğim referans linkinden kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fan tokenlerinde ilk yatırma işleminizi yapın diyor. Şimdi burada arkadaşlar Milan, Arsenal, Barcelona, City, Galatasaray var. Paris Saint Germain, Juventus, Inter. Ben buradan City'yi seçtim. Ee, Binance, Binance kullanıyorsanız arkadaşlar City'den e, yani Binance'dan City alıp buraya atabilirsiniz veya farklı borsada şu gördüğünüz arkadaşlar tokenlerden biri kullandığınız borsaların birinde olabilir. Şimdi buradan e, nereden örnek verelim? Binance'dan. Binance'da arkadaşlar kayıt linkini atarım. City'ye geldim. City arkadaşlar ne kadar? altı kırk değil mi? City yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir miktarda e, burada bize yani City'den şu kadar e, yatırın demiyor. Ama ödülleri al, al, alabilmeniz için diyor bak etkinlik sonuna ödüller dağıtılana kadar spot hesabınıza minimum beş U S D T varlık tutun. Şimdi buradaki ödüller arkadaşlar çekilebilir. on bin U S D T e, havuz var. Ama bir de size vadeli işlemler kuponları falan veriyor yani size. Onları da kontrol edersiniz ödül merkezinden. Neyse.
E, City'ye gelelim. Buradan bir tane City aldık diyelim arkadaşlar. altı nokta kırk U S D T'ye veya sıfır nokta beş City al yani, anladın mı? sıfır nokta beş City üç nokta yirmi. Minimum beş dolarla alınıyorsa tabi alamazsınız. Bir tane City aldığınızı farz edelim arkadaşlar. Bir tane City'miz var. Tamam mı? Wallet'a geldik. City'mizi aldık. Deposit Withdraw kısmına geliyorum Binance'tan. Ee, dilediğiniz gibi diğer borsalarda da arkadaşlar varsa diğer borsalardan da değerlendirebilirsiniz bunu. İlla Binance'tan e, yapacak haliniz yok. O K X borsasında falan City var arkadaşlar. İsteyenler O K X borsasından da e, yapabilirler. O K X borsasında şey yaparım arkadaşlar. Şimdi linkini bırakırım. City'ye tıkladık. Tamam mı? City'de Withdraw'a tıkladığınız zaman arkadaşlar City'de burada bir tane sizden adres girmenizi istiyor. Burada arkadaşlar şöyle e, varlıklar yazıyor ya, yatırmaya tıkladığınız zaman bir ekran açılıyor. Buradan arkadaşlar City'yi seçiyorsunuz. Şuradaki ekrana aramaya City yaz. Burada zincir türü C H Z olacak. C H Z'yi kopyalıyorsunuz. Withdraw'a geldim. Yapıştırdım. Buradan C H Z'yi seçtim. Tamam mı? Buradan e, biz C H Z'yi seçtikten sonra elinde ne kadar varsa hocam bunu buradan e, bir tane değil mi? Bir tane yazarsın. E, Network'ta ne kadar alıyor bilmiyorum ama bir tane alırsın, gönderirsin. E, şöyle şey yapalım. Bak sıfır fee diyor. Fee ücreti almıyorlar arkadaşlar bu arada. Bir taneyi buradan göndersin. Ha, farklı borsa olarak da O K X borsası olabilir arkadaşlar. Gönder dediğin zaman bu kadar basit. Şimdi Bybit fan tokenleriyle ilk satım, yani alım satım işleminizi yapın, çekilebilir on U S D T sizin olsun diyor. Geldim buraya, alım satım spot işlemler. City'yi buraya gönderdik abi, değil mi? City burada. Yatırım yaptık. City yazdım. City U S D T yazdım Bybit'te. Alım satım. Burada City'ni abi satıyorsun. Buraya geldim. Burada City'ni sattın. Bunu da yaptın. Tamam. Bunu da yaptığın zaman on, on beş, tamam mı? Buradan da aldın yirmi. Bu bitti abi. Buraya aldın, tamam mı? yirmi dolarını aldın. Şimdi etkinlik iki diyor. Paylaşanlar kazanıyor. elli kişiye çekilebilir. Arkadaşlar burada Bybit'in etkinlik tweet linki var. Formu da doldurmanız gerekiyor şuradaki. Bunu da arkadaşlar yaptığınız zaman elli kişi de on U S D T alacak. Gerçekten güzel. Ee, kampanyaya katılanlar on dolar alıyor. İlk trade işlemi yapanlar on dolar. İlk yatırma işlemi yapan beş. Yeni kaydolan da beş dolarlık bir ödül alıyor. Arkadaşlar umarım size basit bir şekilde anlatabilmişimdir. Burada ee, ilk yat-, ilk fan token yatırma işlemini yapanlar beş U S D T, ilk alım satım yapanlar on U S D T ve ilk kayıt olanlar da beş U S D T alacak etkinlik tarihinde. Ee, etkinlik tarihinde burada paylaştım. Sizden ricam YouTube'da abone olursanız bana sevinirim arkadaşlar. on iki bin aboneye doğru gidiyoruz. Ee, Telegram kanallarımıza da katılın. Görüşmek üzere.